TESK Genel Başkanı Palandöken, Milli Piyango bileti almayı düşünen vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Palandöken açıklamasında, biletin orijinalliğini doğrulayan damga ve kaşelere mutlaka göz atmalısınız dedi.
Bu yıl umut yolu olacak. Tabii 600 milyonluk büyük ikramiye çekilişine yoğun rağbet var. Dolayısıyla vatandaşlar geleneksel hale gelen Milli Piyango biletlerini herkes almak istiyor. Dolayısıyla ya bana çıkarsa umudu var. Dolayısıyla bugünlerde tabii bunların sahtelerinin piyasaya sürülme ihtimali yine paralarda olduğu gibi mümkün. Dolayısıyla vatandaşlar çok dikkatli olmalı. Bunun için mutlaka sabit bayilerden veya gezici bayilerden oda kimlik numaralarına bakmak suretiyle biletlerini aldıkları zaman arkasında mutlaka kaşelerini görmeleri, satıcının numarasını görmeleri.